Drop it.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Güzel sonraki yapacağız arkadaşlar. Enerji adlı webdeyiz. Bugünkü e, bugün bir konumuz yok arkadaşlar gerçi. E, yani belirli bir konumuz yok. Bugünkü konumuz diyecektim ama e, dediğim gibi bugün bir konumuz yok. Adam bütün chestleri aldı abi. Lanet olsun. Bütün chest'teki itemleri adam aldı yani. O da şu altın kapı kadar güzel bir rota yok abi bu map'te bence. En epik rota e, burası. Eee Yani çok güzel bir rota bence. Adam şu arkamdaki kılıç buldu büyük ihtimal. Ben de buldum, gelsin abi. Öyle artık. Tamam. Adam güzel bir şekilde kesmiş olduk ve rota da bize kaldı abi. O adamı öldürmeseydim büyük ihtimal gidip soldakileri falan filandır alacaktı yani. Tamam, donumuz da oldu artık. Ee, bir tane de diamond'ımız var. Güzel. Ee, şuradan hep aynı şeyler çıktı ama sağlık olsun. Ee, şunu ki şunu ki şunu da şunu beşe şunu altı şunu yediye şuraya abi, şunu şuraya, ee, şöyle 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 ve şöyle. Şimdi rotamızı toplayabiliriz arkadaşlar. Bu videoda güzel bir like sayısı gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, yani arkadaşlar buraya ne ara adam geldi lan? Sen öldün de ne ara buraya geldin yani, ben onu anlamadım. Neyse, hiç adam kesmeyeceğim yani. Adamın da hiçbir şeyi yokmuş. Sadece orta bir yayı varmış. Ee, tamam, bunları chest'e bırakırız. Adam bunları almamış mı acaba? Abi almışsa niye bu kadar az gelişmiş ki? Anlamadım. Harbiden anlamadım. Ee, büyük ihtimal tek sadece bir chest açmıştır. Aynen, o birilerini boş bırakmış sanırım. Ee, bakacağız şimdi. Yani biz de geliştik sayılır arkadaşlar. Tek botumuz yok. Ee, deri bot da vardı ama attım nedense. Neden attım ben de bilmiyorum. Ve şu anda bot sıkıntısı çekiyoruz. Ee, tamam. Güzel kafalık falan bot çıktı. Aa, benim pantolon attım yanlışlıkla. Tamam, full iron olduk. Olacağız yani arkadaşlar. Yakın, e, dört de yapılımız varmış. Gördüğünüz gibi bu rotayı yani çok epik bir rota arkadaşlar. Tavsiye ederim altın kapıya.
Gelmenize. Öyle. Ee, şöyle şunları da alalım. Demir bot çıkarsa çok mutlu olacağım ama çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Anlamış değilim. Ee, umarım bu oyunda kısa sürer abi. Render bana girmez umarım. Şu odadaki epi'yi de alayım. Ee, oh, çok güzel şeyler çıktı. Ee, şimdi şuradan dümdüz gitsek beş yapılımız var. Artık yemek yerine yapıl yiyeceğim herhalde. Normal yemek yerine. Ee, şöyle etrafından dolanalım buranın. Hani bakalım neler neler çıkacak. Oo, çok güzel demir botumuz var artık. Ee, şu an bir diamond çıksa çok güzel olacak. Çok sevineceğim açıkçası. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Ee, demir çıkıyor yani. Demir çıkmasın, iron çıksın. Ben iron istiyorum. Iron. Bana iron vermeyin. Ee, nereye gidelim? Şuraya mı gidelim? Buraya gidelim ya. Ya buraya gitmesek. Buradaki yer de epik gerçi. Alalım, sonra da ben bu bölüm full rotayı arayacağım, a-, alacağım yani. Gelişmek istiyorum. Ee, yani şu an karşıma bir adam gel gelse, normal bir adam. Hack gelse alamam da. Normal bir adam gelse yüzde yüz alırım yani. Ama güzel oynuyorsa bilmiyorum. Yani böyle dehşet derecede oynuyorsa. Neyse, olarak karıştırmaya gerek yok. Ee, canımı azaltmaya gerek yok abi. Şurada atla. Ee, şunları hiç birleştirmeye gerek yok abi. Hiç uğraşamam yani. Gerek var da aslında. Ee, hop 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 hop, chest buradaymış. Güzel. altı tane gold'umuz var. Şimdi şuraya gidebiliriz. Ha, burası dışarı çıkıyor. E Oh shit. Bunlar da çok güzel şeyler çıktı. Ama biz e, full set olduğumuz için onlar bizim işimize yaramaz yani. E, bunlar da yaramaz. Şimdi yemek bolluğumuz da var arkadaşlar. <laughs> Çok güzel yani. E, konudan da bahsetmeyeyim bu bölüm yani.
S C'ye devam edeceğiz. altı tane Gapple. Çok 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 güzel. Müthiş yani. Şimdi adam aramaya gideceğim. Eğer yani ölürsem ağlarım. Yemin ederim ağlarım. Daha Gapple şey bulamadım abi. Ne bileyim, ne denir ona? Ee, Diamond bulamadım. Sıkıntı orada üç kişi kaldı. Hadi bir kişi daha olsun. Beni uğraştırmayın abi. Adam aramayayım yani. Ee, siz kendi kendinizi öldürün abi. En mantıklısı. Beni hiç uğraştırmayın. Ee, şuradan devam edelim biz. Ama şuradakini de almak istiyorum ve buraya gelmişler. Gelmemişler. Abi bu kadar çakmaya gerek yok ya. Ben zaten çakmağı çok sık kullanan biri değilim. Çok az da kullanan biriyim hatta. Ee, çakmağı çok az çok az kullanırım yani. Biz Zümrüt Kapı'ya geldik şu an. Artık ortaya gidip hmm. Burası nere lan? Oha! Orta gibi yer lan bura. Abi bu rotayı ilk defa gördüm. Ee, gidip ortaya bir tane daha gapple yapacağız beyler bu arada. Ee, yedi tane gold'umuz var. sekiz tane mi lazım? Hatırlamıyorum. sekiz miydi? Abi lanet olsun. <clears throat> Şimdi hayvan gibi ok yapacağım. Buradan Zümrüt kapıya yakın olduğum zaman Zümrüt'e de gelebilirim. Orada ortada bir adam var. Ee, hemen Diamond Sword'umuzu yapıp adama doğru dalalım. Müthiş bir derecede geliştik yani. Ben böyle bir gelişme görmedim. Yani bu kadar gelişeceğim aklıma gelmezdi. Ee, neyse.
I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent.
Şöyle. Adam arkamızdan dolanacak.
Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came to kick it.
Hadi abi. Uf.
But really, I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being.
Ha.
I don't ask, no ask, I don't need a boyfriend, so you can go back.
Şu, abi sekiz tane miydi? Evet, lanet olsun ki sekiz taneymiş.
Please enjoy your party.
Gold bırakan yok mu diyeceğim de.
Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hot, but I can hardly hear.
Abi ben o adama gitmekten korkuyorum.
Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here.
Şaka yaptım ama ne korkuyorum. yedi Gapple'ım var.
Oh, here, oh, here, oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.
İki elmas yaptık adama. Güzel. altmış saniye sonra da oyun başlıyor. Adam geliyor sandım. Şu Gapple'ı yiyelim. Çok rahatım şu an abi. Ha, öyle o kadar rahatım ki şu an. Yani anlatamam.
Can't wait till we can break
Ee, oyun çok büyük bir ihtimalle bizde. Oğlum, oha.
antisocial pessimist, but usually I know you mean only your intentions aren't to bother me, but
Hepsini at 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 at. At at at. Hatta bunu da at. Hatta bunu da at. on bir tane ekmek yani abi. Boru değil. Ee, bu bölüm güzeldi ya. Çok acayip bir derecede geliştim yani. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hiç bu kadar gelişmemiştim bir oyunda. Ya nasıl geliştim? Ee, hiç gelişmemiştim derken yani ee, demir set oldum tabii ki. Diamond kılıç da oldum. İşte altı yapıl hiç bulmamıştım daha önce. iki stack neredeyse, neredeyse iki stack okum hiç olmamıştı. Aa, şimdi diyecek. Yani troll geçiyor adam.
doing here? Oh, here.
Troll geçmiyor, ona taşak deniyor.
I can't wait till we break up out the
Dümdüz. Ya bu adamı çok rahat alacağım yani. Adam hiçbir şey kullanmıyor. Blok yapmadan keseceğim bunu. G G arkadaşlar, e, çok rahat bir oyun yani benim için. E, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. E, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.